Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'dayız. Sahradayız. Sosyal medya bağışçılarımızın bizlere emanet etmiş olduğu su kuyusu açılışını gerçekleştiriyoruz. Allah razı olsun, dualarınızı kabul etsin. Rabbim size ve ailelerinize sağlık, sıhhat, afiyet, bolluk, bereket versin. Kazalardan ve belalardan korusun. Sizler bu kardeşlerimizin sıkıntılarını giderdiniz. Rabbim de sizlerin dünyadaki ve ahiretteki sıkıntılarınızı gidersin inşallah.
Amin. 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 Amin.